Selamun aleyküm.
Öyle şükür kardeşim.
Yine ses seda yok. Herkes kasıyor herhalde.
Yok hayır oynuyorum kanka ya.
Kardeşim ben update notlarını okuyorum. Ben oynamıyorum, henüz girmedim.
Ha peki. Ama
Abi Mirage gelmiş bu arada. Amına koymuşlar.
evet, ne olmuş? Anlat. Dinliyorum.
Abi bayağı bir şey var. Bak sana baştan biraz başlayayım. Birincisi şeyi düzeltmişler abi. Mesela oyundan yanlışlıkla Alt F4 ya da kendi komutları dışında internettir, şudur budur dolayı çıktın. Lobiye girip tekrar oyuna girebileceksin.
Hmm.
Adamın ölmemişse AFK olarak duracak, yanında bir çarpı işareti tutacak. Geldiğinde aynı noktadan devam edebileceksin. Ölürsen de respawn süresi geçmemişse seni respawn edebilecekler. Ama lobiden girebileceksin artık, bağlanabileceksin.
Relog olayı geldi yani.
Aynen onu işte LoL'deki olayı da getirdiler.
Tamam.
Onun haricinde bu bir tane Charge Tower diye bir şey gelmiş. Ultiyi o alan içinde kullandığında, yani şey o aleti kullandığında ultileri direkt dolduran bir şey gelmiş. Alandaki herkesin.
Allah Allah.
Ha, öyle bir şey gelmiş, alet gelmiş.
E Watson'ın pasifi o kadar şey olmayacak artık o zaman.
Yani bu herkesin ultisini dolduruyor sonuçta. Yani düşmanı kim dolduracak o alan içinde olan?
105 koydu lan.
Bir şey değil. Skull Piercer geldi Wingman'le Longbow'a.
Aga çok vuruyor. Ananı sikeyim.
Aa ne diyorsun ya?
Şimdi onu konuşurduk. Ya Wingman teröristleri ağzını yani. Ama Longbow'a da gelmiş. Legend Updates'lerde bro şey var.
Neredesin lan? Gel buraya.
Şimdi Mirage'dan başlayayım. Decoy'unu gönderdiğinde aynı senin istediğin taklitleri yapabilecek. Yani senin nasıl kontrol ediyorsan kendini o şekilde seni taklit edebilecek decoy.
Hmm.
Ondan sonra ultisini bastığında bütün decoy'lar seninle aynı hareketi yapacak. O yüzden seçilmesi biraz zor olacak. Başka decoy çıkardığında ilk decoy iptal olacak. Ulti süresi şu an 60 saniye gözüküyor. Bilmiyorum. Yani bana çok saçma, çok hızlı geldi. Ama öyle bir şey var ve pasifi şöyle bir şey olmuş. Arkadaşın, düşen arkadaşını kaldırırken seni gizleyen bir pasif gelecek. Seni ve arkadaşını görünmez yapacak.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Bak iyiymiş işte. O iyiymiş.
Ve abi bak çok iyi bir şey eklemişler. Mesela şöyle bir şey yazmış. İşte efsaneler normal diyalog ipuçları falan ekledik demişler bro. Örneğin Revenant Loba'yı kaldırdığında teşekkür etmeyecek. O tarz ufak şeyler, hani konuşmuştuk ya onu da.
Ha
O tarz şeyler eklemişler.
anladım. Evet.
Bloodhound'da da bir tane buff gelmiş. Bu sonra işte Q attıktan sonra adam 3 saniyeyi görebiliyorduk ya, onu 4 saniye çıkarmışlar.
Hmm.
Bekleme süresini de Q'nun 25'e düşürmüşler. 25 oldu artık, 25 saniye bekliyor.
Vay be.
Kriptoya bro şöyle bir şey yapmışlar.
Bunu ama nasıl söylüyor bilmiyorum şu an.
Doğukan sabaha kadar böyle amına koyayım.
Aman işte anlayış.
Kripto drone'la şeyleri, panoları pingleyip
Ne koydu lan headshot?
Ananı sikeyim, 106 vurdu Doğukan.
o panoda takım var
Ha ben de benim 105
106 vurdu.
mı onu söyleyebilecek galiba.
vurdum.
106 ananı sikeyim.
Ha, rate'in şeyi gibi bana nişan alıyorlar der gibi takım sayısını mı söyleyecek?
Ulan orospu çocuğu.
Aynen, ya da takım var diyecek muhtemelen. Alanda hani pingleyebilme şeyi olacak yani herkese.
Hayır.
Normalde yazmak falan gerekiyordu. Bu güzel bir şey. Şu an kripto ile ilgili sadece bunu gördüm.
Oğlum yavaş yavaş
Onun haricinde
Ah sikeyim.
senin dediğin kafaya geliyor ya oyun.
Be.
geliyor geliyor. Abi
Seni amına
Doğukan 106 vurdu yalnız.
işin güzel bir tarafı var. Caustic'le ilgili yani tasarımcı notu diye bir şey yazmışlar.
bu şey
Hani bunu deneyip göreceğiz demişler. Hani oyun içindeki davranışlara göre sonradan değiştirme olanakları var ama artık takım arkadaşını yavaşlatmayacak aslında.
Ne diyorsun ya?
şey
Aynen. Ve kaustik tuzakları kapının arkasından normalde koyduğunda patlıyordu ya.
Abi çok süreler uzamış.
Mesela sen kapının önüne koyuyorsun, arkadan gelince adam patlıyordu.
Evet.
Aga Gold Armor'un hiçbir önemi kalmamış.
Artık o patlamayacak.
Nasıl yani?
aynen
Kapının arkasındaki patlamayacak mı artık?
Evet, yani sen mesela kapının önüne koydun.
Kapıyı kırmadan açamayacak yani.
Adam yani kapıyı kırmadan onu patlatamayacak. Önüne gelmesi lazım.
Süper mi?
Bu da çok iyi bir şey aslında.
Tabii canım.
Ondan sonra Octane'in şeyi düşürdüler. Bu 90 saniye değil de 60 saniyede artık ulti gelecek. Daha hızlı jump pad atacak.
Yani jump pad zaten taktiksel bir şey hani.
Bu da aynen. Gibraltar'ın Doom Shield'ı 18 saniyede 12 saniyeye düştü. Artık Doom Shield daha kısa süre kalacak. Bizim şey küre.
Ha, dom anladım ki.
Aynen.
neyle sıkıyorsun amcık?
Sonra Pathfinder'ın da Q'su 15 saniyeden 35 saniyeye çıkarıldı bekleme süresi.
<laughs> Orospu çocuğuna bak lan.
Ha.
Artık böyle her tarafa atlayıp zıplayıp bir anda kaçamayacaklar yani. 35 saniyeye çıkarıldı. Fight'ta bayağı avantajlı oluyordu diyorlar. Onlar getirmişler. Abi silahlarda Mastiff normal shotgun sınıfına girdi. Peacekeeper Legendary oldu özellikleri yükseltilip Mastiff'in özellikleri düşürüldü.
Ne diyorsun ya? Oha, Mastiff'i normal kullanacağız. Peacekeeper'ı bulamayacağız artık.
Aynen. Peacekeeper Legendary oldu abi. Ve de bayağı bir yükseltmişler özelliklerini. Reload süresi düşürülmüş. Hani 1.2'de 0.9'a düşürülmüş. Şeyleri de mermi büyüklüğü de artmış diyor mesela. Daha fazla alana vuruyor yani. O aralarındaki boşlukları küçültmüşler yani
Anladım.
öyle şeyler getirmişler. Peacekeeper artık Legendary. Alternatörün stok hali 16-19 olmuş.
Şey mermi şeyi mi?
R45'e küçük bir...
Kapasitesi mi?
Ha, aynen. Mag sayısı yükseltilmiş yani artık. Bence lazımdı o.
Ha, iyi güzel. Evet.
İyi oldu yani. İlk fight'larda bayağı iş yapacak artık.
Ya şey o 45'ten ayıran bir şey olması lazımdı ya.
Aynen.
Yani çok küçük farklar
Ya amına
R45'e
vardı.
koduğuma bak.
hasarı biraz artmış. 11'den 12'ye çıkmış.
O ne vurdu lan öyle?
Reload süreleri düşürülmüş.
Ondan sonra Havok da biraz kötü.
Onu sikeyim.
Onu biraz nerflemişler gibi.
Yapma be.
Ha.
Ya.
Seni amına koyduğum Kürdü.
Dikey geri tepmesi artmış. Yatay geri tepmesi biraz artmış. İlk iki atıştaki geri tepmesi de artmış.
Beyler Gold Armor'ın hiçbir anlamı kalmamış. Normal gibi basıyor amına koyayım.
Vallahi ya. 2 saniye falan düşürüyor ya. Medkit normalde 10 saniye değil mi?
Ya kesinlikle kovalamaya değmez artık. Şu an her türlü Evo Shield çok daha OP yani.
İyi bari sen artık gitmezsin şeyle. <laughs> Koca koca
Kardeşim ben hayatım boyunca kovalayacağım o care package'leri amına koyayım. Benim için zevk o.
Bir de müdür şeyi deneyeceğiz onda. Şimdi gireriz de. Şeyli biraz
Spitfire'ı değiştirmişler mi?
Spitfire'da bir şey yok canım.
Ha, iyi.
Ona yap şey gözüküyor. Kötü olmuş.
Havok'u
Spitfire aslında
Kardeşim piç.
değiştirmeleri kötü olmuş.
lazımdı.
Dur la scope almadım. Scope'suz sıktım ha bak tekte vurdum sikerim seni.
Ya Havok çok değil. Hala kullanabilirsin. Birazcık daha zorlaşmış sadece.
Gel.
Ama ne kadar onu deneyip göreceğim.
Amına koduğum.
Şey diyemem.
Aa ben bunun hapapını da almamışım Doğukan dur.
Anvil'e bir şeyler yapmışlar.
Tamam, Anvil Receiver'ı Gold'dan çıkarmış mı?
Evet hadi gel.
Ha olabilir evet. Öyle yap.
Normal hub mı yapmış?
Ona da bakacağım. Gold Armor işte artık %50 health vermiyormuş.
Aa piçe bak piçe.
Hızlanma olayını vermiyor. Bayağı bir şey yapmış.
Aga aga.
Bu bir şeyler bug fix'ler var. Onlarda önemli olan şey var galiba. Orada bir Melee'de bir şey değiştirmişler ama neyi tam anlayamadım.
Oğlum R45 hepten terörist olmuş öyle sikeyim.
Gel gel gel.
Oğlum şurada şeyleri bunu video olarak atsam bunda bile arka planda küfür var ya. <laughs> Kanaldaki her videoda küfür var ya.
<laughs> Bu arada Deadbox'lardaki arayüzler değişti. Artık mermiler üstte, işte yanıcılar, patlayıcılar, medkitleri hepsini menü haline getirmişler. Daha kolay gözü tarayıp bulabileceksin.
Ha, ha süper. O benim bayağı kafamı karıştırıyor. Bir de benim mouse'un şeyi çalışmıyor ya. Scroll çalışmıyor ya. 2 saat aşağı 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 yukarı yukarı yukarı. <laughs> Öyle çok kötü oluyordu.
Doğukan R45 denesene.
İyi. Güzel.
Dur alayım.
Neyse yüklendi.
Abi bunları alnından öpeceğim. Bu haftalık görevlerde şey çıkıyordu ya, harita görevleri çıkıyordu. Haritanın şurasını buraya buraya falan ya.
Evet.
Galiba onları kaldırmışlar. Onu demek istiyor burada.
Evet.
Artık hani harita döndürürken sıkıntı oluyor ya normal.
Evet. Ben dedim zaten hani seçenek koyabilirlerdi.
O
Hani bir haritada bir bölge, bir haritada bir bölge olarak yani ya şuraya in şunu yap ya da buraya in aynı şeyi yap diye.
aynen
Gel gel gel.
onu komple kaldırmışlar.
Beyler R45 artık böyle dar anlarda.
Oha abi. Asıl olaya geliyorum. Sezon 5'te bölgedeki aramı daha fazla desteklemek için Orta Doğu'ya Apex sunucuları ekleyecekler.
Ne diyorsun ya?
Vay.
Türkiye'ye sunucu mu geliyor artık?
Evet abi.
Yani öyle bir şey gözüküyor şu an.
Artık ping yemeyecek miyiz? Yani <laughs> artık kasmayacak mı?
Bunu da yapacak. Orta Doğu'yu herhalde biz kapsıyoruz değil mi? Yani biz Avrupa Orta Doğu'ya giriyoruz.
Kapsamamız lazım. Yani bizi Orta Doğu olarak gördükleri kesin de.
Avrupa'ya biraz Orta Doğu'ya.
Ya ama ya.
Aynen aynen.
Beyler Wingman var ya. Bildiğin limited olmuş ya. 106 falan da vuruyor. Sadece 100 saat değil.
Aynen.
Onu sikeyim. Buraya bak.
Ya hayır abi ya hayır.
Herkes
Ya hakikaten Wingman
Kesinlikle öyle yani. Direkt.
yükleniyor.
oynayanlardan zaten çekiyorduk.
Ya şimdi terör anasını. Direkt terör abi.
Ne güzel nerflenmişti.
Yani çok mu ihtiyacımız vardı abi? Alternatörü birazcık daha nerf'ü. Spitfire'ı yüklü. Yani bunları yap. En iyi oynayan en iyi senin değil mi? Yani onlar zaten oynuyorlar bir şekilde.
Someday.
Ama sikeyim,
But for now.
Neyse ki şeyi giriş demosunu YouTube'dan izlemiştik. Senkron kayınca çok saçma oldu.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Fist fight yapıyoruz ya.
E şeyi yaptınız mı? Battle Pass.
Neydi gözüküyor?
Battle Pass mi?
Ha.
Aldık kanka.
Ha görev var bir de. Bu ne?
Oğlum Battle Pass level'ımız 1 lan bildiğin. Şahane ya.
Oğlum bu oha artifact'ı artık görevle mi yapıyoruz?
Yemin ederim.
siktim seni liseli gel buraya.
Ya yine daha ilk haftadan Sentinel'le 10 tane knockdown var.
Az sikik.
Ben onu zaten bütün şey event boyunca yapamıyorum ki.
<laughs> Ama gerçekten böyle görevler o silaha karşı ısınmanı sağlıyor.
Loba'yı açtınız mı?
Açtık kanka. Ben açtım yani.
Şey al lan taramalı al. 101 var bende.
Vay anasını, yeni ekran çok güzel lan.
Şunu alalım.
Arayüz.
Oha oğlum. Üf.
Arayüz falan çok güzel olmuş. Ben beğendim ya.
Ben de beğendim. Ben Loba'yı da bayağı beğendim ya. Abi Gold Standard çok iyiymiş ya.
Ne abi?
Şey Legendary skinlerine bakıyorum da.
Hmm. Evet.
Hazır mısın? Oğlum piçe bak.
Amına kodumu.
Bomba atıyorsun ya göt. Ananı sikeyim.
<laughs>
Siktir lan. Ananı sikim.
Ya. Yavuşak. Bela da al gene.
Bomba atıyor dedin de gittin o bombanın üzerine sonradan oturdun ama.
Oğlum arkada oha bıçaklara bak bunlar.
You think you're tough? Try fighting in 6-inch heels.
Lobonun arkasındaki bıçaklar şeyde purple renkte şey var. Arkada iki tane bıçağı var kocaman.
Come on, let's see if we're a match.
Abi.
I don't want to kill you, but you're in my way.
Heirloom'u belli oldu. Sopa değil de sopa zaten normal orijinalinde oldu.
I fought nightmares all my life.
Biraz fazla
None of you scare me.
Oo, Evo Shield, Evo Shield.
gibi ama şapka falan olmamış. Şapkayı
Ben
I'll break
çıkar abi.
çaktırma.
your heart, and then I'll break everything else.
Lan. Vay piç.
Oh siktir lan, son bir kurşunla falan kurtardın ha.
Ha.
Çok hali güzel ya.
Abi sarı şey shield almamışım daha neler ya.
Pathfinder.
Hadi hazır mısın? Ben de piç olmuş ya. Kimse 31 tane QV'den adam. Aa 301'den de şeyi kaldırmışlar lan.
Ha, değil mi?
Şu aynen Anvil'i kaldırmışlar.
Envil mi? Teo rahatladın mı?
<laughs>
Ha, Emil yok mu artık? Ha, normale mi
Yok
Yok abi.
düşmüş?
ha şimdi gördüm. Üzdü.
Tamam, normal mi olmuş?
Aynen normal.
Tamam. Hayır, Emil'siz zaten single yapıyordu şeyler.
Hayır yapmıyordu. 301 yapmıyordu.
Hayır, yapıyor abi.
Evet.
301'de flatline'da single yapabiliyorsun zaten.
Yok ben 301'de yapmıyordu diye biliyorum. Anvil gerekiyor.
Yok yok, ikisinde de yapıyor.
Yok yok, yapıyor.
Yapıyor muydu? Al.
Tabii tabii.
Evet.
Yapıyor, hatta öyle kullanırsan da şey, recoil'ı bayağı düşük oluyor. Yani sadece seri yapmaya alışman gerekiyor. Özellikle flatline'da çok tatlı oluyor da o başka bir uzmanlık oluyor bir an.
Kimsin lan sen?
Tavsiye ederim yani. Ama zor.
Hadi doğru. Dur lan şey alayım bekle.
Ya yeni sezonun ya şu altın muhabbeti çok hoş olmuş bence ya. Hoşuma gitti yani. O skinler falan böyle parlıyor.
Bu quest'ler nasıl başladı?
Güzel.
Ben belanı sikeyim ben çocuk.
Ağlama köpek.